Evet arkadaşlar, bugün Ebrar'la beraber ee, bir dakika bir şey yapacağız. Ee, neydi adı? Neydi?
Abi bak.
Ya unuttum lan Ebrar, bir git dur. Ne adını unuttum ya arkadaşlar. What's my belly? You me? Göbeğimi, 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 göbeğimi. Na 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 na. Disco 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 disco.
Da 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 da. Na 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 na.
Ebrar disco disco oldu. Çilek oldum. Ebrar da çilek olsun.
Çilek, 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 çilek. Da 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 da.
Ne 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 ne.
Du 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 du.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ebrar sen de ol. Ebrar sen de ol.
Hav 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 hav.
Aha, ben hırsızım. Ebrar da hırsız. Hırsızım. Yakaladım seni.
Şimdi sen de.
Tamam.
Seni yakaladım.
Hayır. Arkadaşlar bu değil. He, çıkışa ulaşacağız. Nasıl uğraşacağız? E, her yer kapalıdır. Bir daha şöyle yapalım. Şöyle kapalı değil. Şöyle. Şöyle ulaştım. Oley! Lan Enderman bu hangi takımlıyım? Bakalım. Hayır, Fenerbahçe değilim. Fenerbahçeli değilim. Şimdi Ebrar'da sıra. Bakalım. Eyüp, Eyüp Spor mu? Ebrar Eyüp Sporlu.
Ben kazandım.
Sen kazandın evet. Baba bu videoyu gördüysen eğer Eyüp Spor ne? Şimdi bunu bunu bu. Aa, elimi ısıtışıyorum. Şimdi Ebrar'da sıra. Hop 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 hop. Isırdı seni. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Abi.
Ebrar güneş oldu. Ebrar güneş çıksın. Güneş çıkmıyor. Güneş çıkmıyor Ebrar. Güneş çıkmıyor. Güneş çıktı.
Güneş, güneş.